Size bir şey diyeceğim.
Dinlemeyin onu hanımım.
Ne oluyorsunuz? Kız ne bağırışıyorsunuz?
Refika Hanımcığım, bu Birgül ahlaksızı sizi soyup soğana çeviriyor, haberiniz olsun.
Yok öyle bir şey. İftira atıyor.
Sus kız, yalan söyleme, çarpılacağım. Refika Hanım, ben her zaman belgelerle konuşurum. Aha, işte liste. Bir bakın bakalım ne göreceğiniz.
10 kilo şeker, 5 kilo falan. E bunlar iyi. 40 numara bayan terliği. Deodorant. Saç boyası. Pazen pijama. Bunlar evin ihtiyaçları mı Birgül?
Anne görüyor musun bizi nasıl tırtıklıyormuş ya?
Seni gözüm görmesin.